Sen kalbimin mehtabısın, güneşisin. Sen ruhumun vazgeçilmez bir eşisin. Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek. Dudaklarımdan yıllarca düşmeyecek. Sen kalbimin mehtabısın, güneşisin. Sen ruhumun vazgeçilmez bir eşisin.
İnci! İnci! Gel sevgilim. Gel bak ne var burada. Çabuk, çabuk gel, çabuk. Ya demin çocuğun teki vardı bahçede. Mandolin çalıp şarkı söyledi. <laughs> Sonra sen ışığı açınca da kaçıp gitti.
Mandolin çalıp şarkı mı söyledi?
Evet. <laughs> Ne matrak değil mi?
Hangi şarkıyı söylüyordu?
Bir şarkı söyle bana mı? Ne öyle bir şey.
Bir şarkısın sen. Aman Allah'ım ben bunu nasıl anlayamadım?
İnci! İnci!
Mete! Mete!
Vay canına be.
Allah kahretsin. Allah kahretsin. Benim salak kafam. Aptal kafam. Aptal Mete. Aptal Mete.
Ne oldu sana? Tanıyor muydun o çocuğu?
Bilmiyorum, emin değilim.
Bombaya bak be. Bombaya bak. Okulda ne biçim patlayacak.
Yavaş, kapıyı kıracaksın. Mete?
Niye ağlıyorsun abi?
Çık dışarı.
Ben oynuyorum ama.
Osman çık dışarı dedim. Hadi Osman.
Mete abicim.
Ne oldu sana?
Mete beni odadan attı.
Üzülme sen.
Gidin başımdan be! Gidin!
Ablacığım aç kapıyı konuşalım.
Konuşmak isteyen kim lan? Gidin başımdan!
Mete, boyun eğmekle isyan arasında gider gelir. Saflığına vurulur, onu bağrınıza basmak istersiniz. Ama vahşi ve ürkek doğası buna izin vermez. Kaçar. O birine sarılmak isterse farkında bile olmadan tırmalar.
Ben bir şey yapmadım. Bana kızdı.
Tatlım, Mete abi sana kızmadı. Belli ki bir derdi var, ondan öyle davrandı.
Bu evde kimin derdi yok ki?